Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomda sizlere DM spam botunu göstereceğim. Discord üzerinden nasıl DM spam yapabilirsiniz, onun botunu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle kanalımdaki son videoya geliyorsunuz arkadaşlar buradan. Son videoya geldikten sonra her zamanki gibi videoya like atıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz ve buraya arkadaşlar videonun içeriği hakkında uygun bir yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Attıktan sonra bunun ekran görüntüsünü şu şekilde alıyorsunuz. Bu arada bunu nasıl yapıyor derseniz Windows Shift S tuşuna basınca bu şey çıkıyor zaten. Eğer etkinse sizde. Buradan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Aldıktan sonra şuradaki açıklama kısmındaki Discord sunucumuz yazan yere gelip arkadaşlar buradaki Discord sunucumuzun üzerindeki abone SS kanalına bu SS'i atmanız gerekiyor arkadaşlar. Tabii benim şu an abone rolüm olduğu için tekrardan atmama gerek yok. Şimdi projeyi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Projeyi aldıktan sonra şu şekilde göstereyim hemen. Projenin ismi arkadaşlar şu şekilde Wraiths DM Spam olarak gelecektir size de. Bunu indirdiğiniz zaman arkadaşlar şuradan klasöre ayıkla diyoruz. Hemen şöyle basit bir şekilde klasör ayıklandı. Klasör ayıklandıktan sonra arkadaşlar ben bunu tekrardan masa üstüne atıyorum. Şununla bir işim kalmıyor. Açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra burada kurmamız gereken şeyleri sizlere göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar arama kısmına cmd yazıp npm i yazıyoruz. Npm i yazmadan önce arkadaşlar Google'a geliyorsunuz. Node.js V18 yazıyorsunuz. V18.18 yazıyorsunuz ve şuradaki LTS sürümünü buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Node.js bakın .org sitesinin üzerinden. Bunu indirdikten sonra bu şekilde npm i yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra kurulum yapılıyor. Kurulum yapıldıktan sonra gerekli şeyleri size şöyle göstereyim. Öncelikle arkadaşlar bunun için bot falan oluşturmanız lazım. Şu şekilde bakın görmüş olduğunuz üzere bizdeki botları 50-60 tane burada bot var yani. Öyle söyleyeyim yani. 30 tane falan bot var orada. 35-30 tane falan bot var. Bu botları da siz bu şekilde oluşturacaksınız. Hemen ben size şey göstereyim. Buradan buraya geliyoruz. Bunu kabul et diyoruz. Buradan config'in üzerine geliyoruz arkadaşlar. Buradaki token bölümlerine botların tokenlerine giriyorsunuz arkadaşlar. Tabii de ben bu kadar tokeni bir anda çalıştırmayacağım. Yoksa sıkıntı yaratabilir benim VDS'de bilgisayarda. O yüzden ben şu şekilde kullanacağım. Bu şekilde yapacaksınız. Sonra CTRL-S'ye basacaksınız. İsterseniz solda file bölümünden autosave'i aktif edebilirsiniz. Daha sonra buradan arkadaşlar log kanal ID'si istiyor sizden. Yani spam vesaire atıldığı zaman DM spam bölümünün ben log kanal ID'sini buraya giriyorum. Command channel yani bu spam kanalı nasıl, hani işte spam kodunu millet nerede kullansın onu gösteriyor. Spam kodu da şu şekilde .dm yazıyorsunuz.
ID giriyorsunuz ve 100 yazdığınız zaman 100 kişi spam atıyor arkadaşlar. No spam role ID var. Bu da şu şekilde arkadaşlar. Şu an benim üstümde yok da. Wraiths'in üstünde var. Burada arkadaşlar no spam rolü açacaksınız. Bunu açtığınız zaman kimse o kişiye spam atamıyor. Haberiniz olsun. İşte böyle koruma rolünde falan diyor. Ondan sonra owner log channel ID. Buraya da sizin görebileceğiniz bir log channel ID ise buraya girersiniz. Buraya tokenlerimizi girdikten sonra bunu kaydediyoruz. Kaydettikten sonra burayla işimiz kalmıyor. Şimdi botları nasıl çalıştıracağız onu hemen size göstereyim. Buradaki kısma geliyoruz. Cmd yazıyoruz. Npm start yazıyoruz arkadaşlar. Npm start yazdığımız zaman şu şekilde botlarımız şu an aktif. Ben tabii 3 tane açtım. Normalde daha fazla açıyorsunuz siz botu. Patlatıyor yani adamları. Hemen şu şekilde mesela kendime spam attırmayı deneyeceğim. Hemen şuradan Hira'ya spam atalım. Şuradan bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra bu kısma da mesela 100 yazıyorum. 100 mesaj atıyor mesela. Nokta DM yazdım. Görmüş olduğunuz üzere DM'im patlıyor yani. DM spamım. Bu şekilde bütün botlar böyle mesajlar atıyor. <laughs> İşte bu şekilde işte siz buraya 50-60 tane token girdiğiniz zaman arkadaşlar sol taraf patlıyor yani. Haberiniz olsun. Hatta bakın deneyelim. Durdurmak için de arkadaşlar pm2 stop yazıyorum ben. Ya benim farklı botlarım çalıştığı için ben şu an şu şekilde yazacağım. Tamamdır, ben durdurdum bunları. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bütün tokenlere girelim. Ben şöyle tekrardan VSC'yi açacağım. Şu şekilde arkadaşlar bütün tokenlere ben tekrardan buraya girdim. Şimdi nasıl işlem yapılıyor <laughs> onu anlatayım. Şimdi bunu kapatıyoruz. Tekrardan klasörümüze geliyoruz arkadaşlar. CMD yazıyoruz. PM2 start yazıyoruz. Tüm botları şu an <laughs> aktif ediyor arkadaşlar. VDS'de bir tık şu an sıkıntıya giriyor olabilir. Aynen, bir tık donmalar vesaire başladı şu an. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bunun için güçlü bir şey almanız lazım. Yani 4 GB RAM ve bu kadar oluyor. Diğer botlar muhtemelen ban yemiş olabilir spam attığı için. Şu şekilde bakalım ha, hepsi aktif oluyor mu? Durdu muhtemelen aktif olmaları. PM2 log yazsak. Tamam, şu an çalışıyor olarak gözüküyorlar. Yani şu olan çalışan botlarla yapalım bunu. Siz bunu daha güçlü bir VDS'de kendiniz bunu yapabilirsiniz. Şu şekilde yazdığımız zaman <laughs> sol taraf patlıyor şu an. Bu şekildeydi. Yani eğlenceli arkadaşlar. Yani bunu normalde biz altyapısını vermeyecektik. Ama verelim dedik. Böyle bir tane yabancıların sunucusunda gördük böyle bir şeyi. Bayağı hoşumuza gitti yani. Bunu da şu şekilde yapacaksınız. Durdurmak için de arkadaşlar konsola geliyorsunuz. PM2 kill yazıyorsunuz. Yazdığınız zaman otomatik olarak bütün botların hepsini kapatıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Benim diğer vesaire diğer botlarımı da kapattı da. Sıkıntı olmaz. Tekrar da açarım zaten. Şöyle tekrardan PM2 kill yazacağım. RAM'i bayağı zorluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Açacaksanız kuvvetli bir şeye ihtiyacınız lazım. İşte bu şekilde buradaki enayi mesajını bu arada değiştirebiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsin. Ben örneğin şu an discord.gg vsc yapacağım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar kaydedin tabii ki. CTRL-S atın, kaydedin. Sonra tekrardan başlatabilirsiniz. Ben şu tokenleri biraz azaltayım. Coşuyor VDS de. Ne, hadi kullanalım ya. Ne olacak ki en fazla, değil mi? Ne olabilir ki? Hadi videoya değer arkadaşlar. PM2 start yazıyoruz. Ne kadar bot varsa şu an hepsini aktif ediyor. Tabi bunları şu şekilde kapatılabiliyor. Aynen, şu an VDS gitti benim muhtemelen. Yok, Google gitti direkt. Bazıları çalışmıyor çünkü yetmedi muhtemelen. Şuradan bakalım hatta ne kadar zorlanıyor. Ya burada da VDS'i test etmiş oluyoruz kısaca. 3,6 RAM'i kullanıyor şu an. Şu an Google gitti mesela. Aynen öyle. Buraya istediğiniz kadar token ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ekleme yolu da şöyle. Burada en alttakinin altına virgül koyuyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Virgül koyuyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Virgül koyup aşağı geçiyorsunuz. Virgül koyup aşağı geçiyorsunuz. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde burayı istediğiniz kadar tokenle doldurabilirsiniz. Ne kadar botunuz varsa artık. O şekilde söyleyeyim. İsterdim daha güzel gösterebileyim ama elimdeki imkan bu. Bu şekilde. Elinizde güzel bir VDS varsa veya bilgisayarınız güzelse, işte RAM'i vesaire CPU'su yüksekse bunu kendi bilgisayarınız üzerinde de yapabilirsiniz. Bu şekildeydi videomuz. Daha farklı bu tarz videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.